Avrupa'nın en iyi hastanelerinden birinde iş imkanı. Bence ciddiye almalısın kızım.
Mantıklı ol kızım. Bir an önce Londra'ya dönmek zorundasın.
Zorunda mıyım?
Evet. Hatta bir an önce oğlunu da yanına al. Okulların kapanmasını bile bekleme.
Niye? Peşimizden atlılar mı kovalıyor?
Beni dinle Sinem. Bir an önce çocuğu dil okuluna yazdır. Tamam, bir senesini kaybeder ama oğlunu kazanırsın. Ali'nin ailesini görüyorsun. Adam İstanbul'da çiftlik almaya kalkmış. Bu ne demek? Demek ki postu buraya serecekler. İşte mal, mülk filan. Maazallah çocuğu kendilerine benzetecekler ona göre.
Ali benim Mehmetcan'ı götürmeme hayatta izin vermez.
Aa, İzin almaya ihtiyacın yok ki. Çocuğun velayeti zaten sende.
Bilmiyorum baba, düşünmem lazım. Mehmetcan için karar vermeden düşünmem lazım. Daha kendim için bile karar vermedim ya.
Gözünün yağını yiyeyim. Allah'ını seversen sus ne olur fındık.
İnanamıyorum yani şu yaptığıma inanamıyorum. Birisi bana kesin büyü falan yaptı.
He yapmışlar.
Açıklaması yok bu işin.
İt büyüsü yapmışlar. Gel. Hadi fındığım. Hadi. Aslanım benim. Maho'nun bir tanesi. Hadi aslanım.
Manyağız biz. Vallahi manyağız.
Ha, şurada gel gel. Hadi aslanım. Aferin. Aferin oğlum gel. Gel.
Şurası mı?
Ha, burası gel.
Aa, fındık. Sürpriz. Fındık. Fındık. Ya, oğluşum. Çok mu özledin sen beni? Fındık, ne zamandır seni göremiyorum. Değil mi? Çok mu özledin? Hadi oynama vakti.
Haydi bakalım.
Haydi.
Gel, gel.
Haydi.
Bırak beni, bırak.
Haydi. Hadi. Hadi. Yuppi.
Aferin, aferin, aferin. Neredeyse gelirler Mahmut. Vallahi bittik biz Mahmut abi. Bittik.
Bu ne gürültü böyle?
Ya anneannem hiçbir şey yapmaz.
Köpek!
Ne oluyor ya? Delirdiniz mi?
Bu ne hal Nur Hanım? Ay ben, ben yanlış odaya mı girdim? Hep bu köpeğin yüzünden oldu.
Hoş, bir rahat dur bakayım sen. Aa, merak etmeyin Nur Hanım. Köpek bir şey yapmaz diye bizim yanımızda.
Tamam, pardon.
Yine beklerik Nur Hanım. Adnan Bey de gelin oturmaya beklerik.
Bu köpeği kim soktu hastaneye? Ben sokmuşum ağam.
Bunu Allah seni bildiği gibi yapsın. Yani sen de köpeğe söyleyecek akıl yok. Hayvan oğlu hayvan.
Ağam ne bileyim işte ağam öyle. Oy.
Kapa çeneni. Ama ben sana ne diyeyim? Ha? Hayır bir laf bul. Söyle onu diyeceğim. Yok.
Haklısın beyim. Yani ne dese haklısın.
Ömrümü çürüttün lan sen benim. Ömrümü çürüttün oğlum. Maho sende zerre kadar akıl varsa hoplatsınlar beni. Oğlum ben zaten Sinem'in anasıyla papazım. Öldürüyordun ya lan karıyı.
Allah'ın takdiri beyim.
Ha, ölürse ölsün diyor yani.
Yani yani.
Maho. Kendini sevdirmeden git.
Tamam beyim. Ha, beyim. Ha, bir şey olursa ben buralardayım. İstersen yani bir emri olursa diyeyim. Yani. Hadi lan Mahmut abi git. Hadi. Hadi.
Ya ya ya, şa şa şa, Mahmut amca çok yaşa. Ya ya ya, şa şa şa, Mahmut amca çok yaşa. Ya ya ya, şa şa şa.
Vahşiler anacığım, sülalece vahşiler. Kendilerinin saldırdıkları yetmiyor, bir de köpekleri saldırıyor üzerimize. Allah muhafaza.
Şimdi nasılsın Nur teyzeciğim?
Çok kötüyüm Arzu. Çok fenayım yavrum. Ah, hayırlısıyla şu hastaneden bir kurtulabileydik.
Anne abarttıkça abarttın, alt üstü tansiyonun yükseldi biraz, bir şeyin yok. Abarttıkça abarttın yani.
E anlatamıyorum ki kızım.
Siz hiç merak etmeyin, ben size şimdi bu iğneyi yapacağım, hemen sakinleşeceksiniz.
Hiç sevmem.
O iğneyi yapınca hemen sakinleşecek mi? Ee, kızım ben o iğneyi kutusuyla nereden bulabilirim acaba?
Adnan.
Ya düşünsene Nur. Sen böyle heyheylendikçe ben böyle ay sana bir tane iğne yaparım. Gül gibi geçinip gideriz vallahi. Değil mi?
Bitti. Şunu da bastıralım.
Ah ah. Kurt puslu havayı sever. Dua et ki hastayım. Yoksa ben senin ağzının payını verirdim burada. Ah.
Hadi bakalım, tamam anlaşıldı, sizin istikakınız doldu. Eve.
Ama olur mu kızım?
Ben Mehmetcan'ı burada bırakıp hiçbir yere gitmem, tamam mı?
Aman bırakmıyorsun da ne oluyor? Bak iki seksen yatıyorsun burada. Allah Allah, yoruldunuz zaten. Hadi gidin artık evinize.
Kalk Nur kalk. Sepetlendik resmen.
Ay.
Eh, madem ısrar ediyorsunuz, hastayım diye gidiyorum. Ama Sinem, gidiyorum ama gözüm arkada kalmasın kızım. O aşiret bozuntularına dikkat et, tamam mı? Tamam mı diyorum?
Ay tamam.
Adnan ne yapıyorsun sen orada ya?
Bir şey yok karıcığım. Bıraktım işte, baktım öyle yani. Bıraktım.
Estağfurullah ya.
Ula eşkıya, senin çete gene hastahanenin altını üstüne getirdi ha.
Azıcık kudurduğuna göre iyisen maşallah ha?
Aferin Memo'cum. Hastanenin içinden geçmişsin. Tebrik ediyorum seni.
Bak çok komik, itiraf et. Bak sen alttan alttan gülüyorsun.
<laughs> Oğlum, seninle sonra hesaplaşacağız biz. <laughs> Baba, ana, hadi siz de gidin dinlenin. Burada sefil oldunuz.
Ayak altında dolanmayak artık, haklı çocuk.
Hazır gelmişken şu evin satışını da halledek ha Esma. Ha. Bir ara sen de gel de gör evi. Bakan beğenecek mi sen?
Olur baba, gelirim.
Yalnız geç kalma ha.
Baba gecikecek bir şey yok. Beğenip almışsın, güle güle otur.
Mutlaka gel. Konuşacaklarım var seninle.
İyi peki, ilk fırsatta uğrarım.
Tamam, hadi bakalım.
Hadi.
Hadi yavrum. Sağlıcakla kal yavrum.
Kal sağlıcakla.
Yok hala ayaküstü konuşulacak şey değil. Çağıralım, gelsin, oturak. Yüz yüze.
Ne diyecek acaba?
Yok, bakalım ne diyecek. <laughs> Bako! Buyur ağam. Ara bakalım şu emlakçı karıyı.
Başsın ağam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş.